Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlere Haziran ayının enerjisini anlatacağım. Fincanları dizdik. 4 burç 4 burç olarak video hazırlıyorum. Yani Koç, Boğa, İkizler ve Yengeç burcunu anlatacağım. Sizlere özel bir anlatımım oluyor biliyorsunuz ve kahve enerjisiyle birlikte bakıyoruz. Neslihan Şirin Hayat yaşasın. Evet, diğer kanalımda Neslihan Şirin. Her iki kanalıma da öncelikle abone olduğunuz için çok teşekkür ediyorum sizlere ve özel danışmanlık isterseniz WhatsApp numaram bu videonun altında. Neslihan Şirin kartları isterseniz yine sorabilirsiniz. WhatsApp numaram bu videonun altında. Ve efendim Instagram hesabımda Neslihan Şirin'e, orada biliyorsunuz gün gün burç burç her gün bir şeyler paylaşıyoruz. Komedi ve hayatımın her anını orada çok vakit geçiriyorum. Velhasılı kelam sizleri de bekliyorum. Bütün sosyal medya hesaplarım yine bu videonun altında açıklamalar kutucuğunda bulunuyor. Şimdi ve efendim hemen başlayalım mı? Önce Koç burcunu alalım önümüze bakalım. Evet sevgili Koç burcumuzun hemen bakıyoruz bakalım Haziran ayı enerjisine. Yeni aylar, dolunaylar zaten diğer kanalımda hepsi var. Fakat bu kanalda da yeni ay ve dolunay açılımları yapacağım. Çünkü yaşamımızın, ayımızın kalitesini belirten açılımlar bunlar. Deste seç yapacağım. Fakat bilemiyorum, deste seç yaptığımda diğer kanalımda da bu kanalımda da deste seç istiyorsunuz fakat yetiştiremiyorum. Yani nedense hep böyle gökyüzü o kadar yoğun ki yeni ay, dolunay, önemli açıları hepsini açmaya çalışıyorum. Diğer kanalımda yapmaya çalışıyorum videolarını. Fakat bu kanalıma yetiştiremiyorum. Sadece haftalıkları inanın zorla yetiştiriyorum. <laughs> Hemen şimdi bu arada açıyoruz. Koç burcunun kartlarını açtık. Neslihan Şirin kartlarımızın da enerjisi burada bulunsun. Bütün kartlarımız. Evet. Hemen bakıyoruz sevgili Koç burcu. Bakın Haziran ayı içinde. Haziran ayı içinde İmparatoriçe çıkıyor. Devletle ilgili yardımlar. Merkür retro olduğunu unutmayalım. Haziran'ın 24'üne kadar bir kere kısıtlıyız. Merkür retromuz devam ediyor. Bunun için de bizler sizlere söylediğim gibi kısıtlama ve sende de böyle bir kısıtlama çıktı ve bu kısıtlama kartıdır. Gözlerin gerçekleri de göremiyormuş. Israrla yapmaya çalıştığım bir şeyler olursa lütfen Neslihan ablanın bu dediklerini unutma. Demek ki bir kısıtlamayla karşı karşıya olacaksın sevgili Koç burcu, yükselen Koç, ay burcu Koç, hatta bunalım geçireceksin. Bu bir ay sonuna doğru bir bunalım, bir para ya da maddi manevi bunalımı anlatıyor. Hastalığı anlatıyor. Hastalık emaresini, kendini güçsüz hissetmeyi, aşkla ilgili olabilirmiş. Bu aşkla ilgili olabilirmiş. Fakat ne yapacağız? <clears throat> Pardon.
Aşkla ilgili bir şeyler var ise de bu bunalımı atlatacağız. Bir şeylere evet diyeceğiz. Güzel anlaşmalar, sözleşmeler imzalayacağız. Ve sevgili Koç burcunu böylelikle tanımlayabiliriz. Yani o içsel olarak üzüntü duyduğun her ne varsa çabucak gidecekmiş zaten. Yani burada biliyorsunuz hani kurtarma operasyonlarında son çıkan kart ve de çok güzel bir kart çıktı. İmparatoriçe ve bu aşıklar kartı aşkta ve işte imparator gibi olacağınızı, yasaları sizin koyacağınızı, sizin koyduğunuz kuralların geçerli olacağını maddi manevi gösteriyor. İmparatoriçe hamileliği de gösterir. Hamile haberi ya da bebek isteyenlerin bir bebişinin olacağını da gösteriyor. Ya da böyle bir haber alacağınızı gösteriyor. Şimdi burada düşünen adam çıkmış. Bir konuyu çok düşünüyorsun ya da bir insanı çok düşünüyorsun. Ya da işte düşünen adam sizi birinin çok düşündüğünü, bu babanız olabilir, aşkınız olabilir. Bu düşünen adam size hisler yolluyor, siz de onu düşünüyorsunuz ve evrenden de güzel mesajlar geliyor. Sizi düşünen birinden yardım göreceksiniz anlamında da oluyor bu. Evrenin mesajları, bir dilek dile. Ay, ay o kadar esneme tuttu, nazar var, nazardan kısıtlısınız. Anlatmayın her yaptığınızı. Ah Koç burcu çok konuşur, bütün planlarını anlatır. Evrenin mesajları geldi. Bir dilek tutuyorsun. Haziran ayı boyunca oluşmasını bekliyorsun. Bir tüy, bir hayvan, acayip bir hareketi olur. Hayvanın size karşı gelmek ister, sevdirmek ister. Bakın size bir mesajdır bu. Olumlamanız geldi. Evrenin doğal akışı içinde mucize, durumlar, olay ve kişiler otomatikman bana geliyor der misin? Çünkü sana otomatikman gelenler olacakmış. Ben yerimden kalkıyorum. Işığı çünkü şöyle koyacağım. Biraz daha, evet, otomatikman geliyor. Bakın bu kart da elimde kaldı. Çok güzel. Yani bunu dileyeceksin. Bunu istersen, bunu dilersen sana otomatikman hızlanacak sana gelecek olan her şey. Hızlanacak. Evet sevgili Koç burcu, lütfen bu dediklerimi unutma ve yap. Şimdi geldik kahve falına bakalım. Geldik kahve falınıza. Hemen bakıyoruz. Aa, T harfi, T harfi var, A var. Çok güzel böyle bir melek kanatlarını açmış. Bakın aydınlığa. Nazar. Sizin derdiniz, gamınız nazar. Yani anlattık güzel şeyleri lütfen anlatmayın. Çok kıskanılıyorsunuz, çok. Aa, böyle bolluk bereket var. Yumurta gibi bir şeyler çıkmış. Çünkü sanki bir tavuk üstüne yapmış yani yumurtaların. Ve bu size doğru gelecek. Akışta olan bir güzel enerji var. Yani daha yumurtlamamış, yani çıkmamış civcivler. Şöyle diyeyim, hasat zamanı henüz gelmemiş ama geliyor. Geliyor çok güzel bir şekilde bolluk, bereket geliyor. T harfi dedik. Burada 7 ve 8 rakamları var. Aa, su içeceğim.
Yok, ben bu nazarı atamayacağım. Çünkü açtığım anda koç, sizin nazarınız bana geliyor. Bana alıyorum enerjiyi ve gerçekten esniyorum. Su içiyorum bir es. Çıksın gitsin bütün nazarlar diyelim. Gerçekten iki tane çok büyük, bakar mısınız? Kapı. İki tane aydınlığınız var. Kadın figürlere dikkat edin. Erkekten yana bir aydınlığınız var. Erkek figürler çıkmış. Paralar dökülüyor ufak ufak. Ufak ufak geliyor. Ama siz büyük istiyorsunuz. Büyük oynamak istiyorsunuz. O da gelecek, merak etmeyin. Haziran ayı içinde gerçekten bir cenin çıkmış. Bakın, yeni bir olay, yeni bir oluşum size gelebilir. Bu da çok güzel bir şey. Bir yenilik geliyor. Cenin bunu anlatır bize. Hadi bakalım, dilek tutuyorsunuz. Dilek tutun hemen. Çok acil, acil bir şekilde. Çok güzel. Dilekler kabul. Alaaddin'in sihirli lambası çıkmış. Yani şimdi burada kötü bir şey olacak denebilir mi? Asla denemez. S harfi çıkmış. Aile içi aydınlık. Ufak tefek dedikodular var. Bir de bakın. Bakın burada hani böyle kabuğu sırtında sümüklü böcek deriz ya, kabuklu böcek böyle gidiyor. Bu bir ev kabuğu sırtına. Ay resmen bakın, resmen yani buradan öyle gözüküyor. Bir de Alaaddin'in lambasından bir cin çıkmış gibi. Size çok güzel. Bu dileğinizi unutmayın. Bu ay içinde de oluşmasını bekleyin. Gerçekten acayip bir şey yani. Çok şahane. Ve efendim dilekleriniz oluyor. Bunu böylece bilin. Çok güzel bir de lamba gördüm. Hep lambalar, ışıklar, kapılar, yani hafiften dedikodular da var. Bu dedikoduları aşmak için lütfen kontrolsüz enerjilerden bir an önce sıyrılın diyelim size. Evet, geldik Koç'tan sonra sevgili Boğa burcumuza. Koç burcumuzun, evet şöyle alalım, şöyle sıraya koyalım. Evet, enerjisi bitti çünkü onu söyledik. Şimdi efendim sevgili Boğa burcumuz, sizlerin de tek tek burç burç açtım, yükledim. Bir bakın bakalım diğer kanalda, bu kanalın da yani bu videonun da sonunda açıklamalar kutucuğunda bulabilirsiniz. Merkür retro bu ayın 24'üne kadar devam edecek. Önce onu söyleyeyim çünkü acayip bir şekilde söylemem gerekli. Enerjinizi düşük hissedebilirsiniz bu Merkür Retro'dan dolayı. Hadi bakalım açıyoruz sevgili Boğa burcuna. Şöyle açalım. Şimdi sevgili Boğa burcumuz, yeni bir hayat, yenilik var. Bir kere Joker kartı yenilik, delilik, bir yeni aşk, bir yeni işi anlatıyor. Bu size çok güzel enerjiler. Ah, çok pardon, çok pardon. Yine nazarlarla birlikte açtım.
Çıksın gitsin dağlara taşlara diyelim, ağaçları kovuklarına diyelim. Evet, bu güzel bir enerji, yeni aşk, yeni bir iş ve Haziran ayı ortalarında zafer ve zafer üstüne zafer size gelsin sevgili Koç, şey Boğa burçlarımız. Bu ne güzelliktir efendim böyle. Keşke bir Boğa burcu gibi zaferler de bize gelse. <laughs> Bakın bu kart zaferi ilan edeceğinizi Haziran ayının ortasında büyük bir yani rakibinize karşı olabilir. Bu esnemez, es verdik, <laughs> esniyoruz yani. Çünkü nazarlar var. Ben şimdi koçtan başladı, boğaya doğru geliyor yani. Olan burçta inanılmaz şekilde ağırlık çıkıyor. Bu sizin birçok yerden yani burada 6 tane değnek olduğu için zaferin aşk, iş her şeklini anlatıyor. Biraz yine bunalım, hastalık, darlık, parasal, maddi, manevi olabilir, bir kurtarma operasyonu yapalım. Bu yolculukla ilgili, arabanızla ilgili. Belki arabanız bir servise gidebilir. Ve sevgili Boğa burcu, cesaret edemediğiniz bir konu hakkında lütfen cesareti toplayın. Yeni iş ile size güzellikler getiriyor. Kararsızlığınız sizi bunalıma sürüklüyormuş. Kararsız olmuyoruz. Ve burada kararlarımızı veriyoruz. Bir an önce olaya başlatıyoruz yani. Bunalımınız kararsızlıktan olabilirmiş. Birinci çakra çıktı. Birinci çakramız neyi anlatır? Şöyle tutalım. Birinci çakra kök çakramızı anlatır. Yani omuriliğimiz, omurilik sıvılar, işte bel bölgemize kadar gelen yumurtalıklar veya erkek, aa, çok pardon, erkek ve dişicil organlar. Bu nedir? Bu nazar nedir? Sizin de yaptığınız paranız, pulunuz, kazandığınız göze çarpıyor. Bakın nazar oluyorsunuz. Evrenin mesajları çıktı. Yani burada evrenin mesajları size ne diyor? Bu ay içinde bir dilek tut, dilek dile. Bunun oluşmasını bekle. Gerekli kişiler sana gelecek, oluşacak diyor. Yani rehber sayılar, rehber hayvanlar, rehberlik alabileceğiniz bir konuşan sizinle ilgili bir insanı da anlatabiliyor. Ve burada evrenin doğal akışı içinde güzellikler bana geliyor, olay, kişiler, bu durumlar beni buluyor. Bitti. Bu olumlamayı lütfen yapınız. Size de bir evrenin mesajları yoğun şekilde çıkıyor gözüktü. Evet, şimdi geldik efendim. Bakın ne kadar kendiliğinden haneniz açılmış. Şimdi bir tepe var ve siz sürekli kariyerde bir gelişim istiyorsunuz. Kariyere çıkmak istiyorsunuz. Kariyer, bu bir yurt dışı olabilir, bu bir uzak yolculuk olabilir. Yani ya da kariyer adımlarını birdenbire çıkmak istediğiniz, aşkta kariyer. Yani aşkta kariyer nasıl olur? İstediğiniz kişiyle bir kavuşum olur. Böyle bir şeyleri istiyorsunuz. Kariyerde yükselmek. 3 tane büyük aydınlığınız var bu ay içinde ve yükseleceksiniz.
Merkür Retro'nun olduğunu unutmayın. Geri geri giden bir şeyler var. Yani belki yapacak oldukları size kariyer geliyor ama ay sonunda, yani 24'ünden sonra bu durağan falan kısımlar Merkür'ün geçtikten sonra Haziran'ın sonundan bahsediyorum. Güzel bir kalp var burada. Çok büyük aydınlık, büyük para var. Evet sevgili Boğa burcu, miras ya da hani ne düşünüyorsun, mahkemelik bir olayın varsa yani onlardan dolayısıyla da güzel bir haber aldığın gözüküyor. Ve dileğini tut bakalım, dileğini tut. Kapalı alanda sıkılıyorsun. Evet, pandemi olabilir bu. Bakın, evet, dilekler ay sonuna doğru yavaş yavaş geriliyor. Bakın burada çok dedikodular, hakkınızda konuşulanlar, bir kargaşa var. Karar veremiyorsun. E harfi çıkmış, 9 rakamı 5 rakamı çıkmış. Yani burada da bir S harfi ve H gördüm. H harfi. Burada A da var. Yani size anlatılmak istenen her neyse buradan çıkarım yapabilirsiniz. Yeni bir kapı açılıyor. Kocaman yeni bir kapının açıldığını gördüm. Bir de palmiye. Aa, siz tatile gidiyorsunuz. Tatile, tatile. Palmiye. Evet, burada bir kılıç gördüm. Karar. Kılıca bakar mısınız ama bakın. T harfiyle birlikte bir kılıç oluştu. Çok güzel. Lütfen ritüel ve dualar yapın. Bakın. Ritüel ve dualar yapın. Çünkü az geliyor, az geliyor. Size yeteri kadar gelmiyor. Evreni çalıştırmıyorsunuz. Enerjileri toplamıyorsunuz. Evet, geldik efendim sevgili İkizler Burcumuza. Hadi bakalım sevgili İkizler Burcumuz. Şimdi sizlere hemen başlıyoruz. Kartlarınızı çekmeye bakalım, Haziran ayının bütün enerjisi gelsin. Senin burcunda gerçekleşen bir Merkür retro var. İkizler Burcu çok kuvvetli. Bu Merkür Retro'da ne yapacağız? Biraz olacak olan işlerimiz retroya girebilir. Yani gerileme olabilir. Enerjin düşük olabilir. Hiç bunlara kale alma. Yolunda ilerle. Sen zaten alışkınsın. Senede 2 ya da 3 kere gerileyecek olan, hatta bazı seneler 4 kere gerileyecek olan bir Merkür Retron var yani. Evet, şimdi efendim geldik. Hemen açıyoruz. Şöyle alttan açıyoruz. Sevgili İkizler Burcu'nun kartlarına bakmaya. Fırtına uyarısı. Dikkat, fırtına geliyor. Dikkat, error, error. Evet, fakat önce tarotları yorumlayalım. Çok güzel haberler var. Merkür İkizler Burcu'nda ve kendi burcunda geriliyor ve senin zaten yönetici gezegenin. Buna rağmen Haziran başında aşk titreşimleri, olumlu titreşimler, aşk, iş, bir sürü yerden bir sürü haberler alıyorsun. Ve burada yolculuk yapıyorsun, ataman, haberlerin kısa yolculukların yani devam ediyor. Pandemi normalleşme sürecince herhalde açılma oluyor ve sen de Bu normalleşme süresinde efendim birazcık gezilere falan çıkıyorsun. Bu bir tatil olabilir. Veya hayat yolunda birilerini böyle makas gibi kesip atabilirsin. Yeni, yeni, yeniden yenilik çıkıyor. Joker kartı. Bu müthiş bir yenilemeyi gösteriyor hayatında. Evet, Joker ne demektir? Delilik ve yenilik tam İkizler Burcu'na göre. Güneşi arkana alıp o gazla gidiyorsun. Fakat bir fırtına uyarısı var. Bu gazla giderken kalabalıklar içinde ya da böyle doing diye kafanı bir yerlere çarpabilirsin. Ve dersin ki bu ne fırtına, bu nedenmiş bakalım. Hangi kartta fırtına verdi yine bakalım. Sağlık yönünden birinci çakra, kök çakran, yani bel fıtığı ya da belle ilgili, kasıklarla ilgili, karnımızın alt bölgesiyle ilgili ya da bir bebek istiyorsan güzel müjde bebek haberi de olabilir ama dikkat, mikrobik hastalıklara, her türlü hastalıklara dikkat et diyor sana burada. Ve içsel bir muhasebe yapıyorsun. İçsel yorgunluk ya da zaten Merkür Retro'da içsel olarak kendinizi bir düşünün yani diyoruz ya hani içsel yolculuk çıkın, dinlenin, meditasyon yapın. Sen de aynı böyle yapacak mısın? Başkalarına soru sormak ne kadar kolay İkizler Burcu ve de çok konuşup soru sorabilen bir burçsun. Önce kendine yaz, böyle sorularını yaz, cevaplarını vermeye çalış ve ona göre bir şekil belirle hayatında. İçinden gelen sorular, içinden gelen cevaplar en doğrusudur. Ama kendini kandırmadan cevap vereceksin. Olumlaman geldi. Hayatım boyunca sürecek olan içsel yolculuğumda bütün cevapları buluyorum. İlham, bilgelik ışığımı çevreme dağıtıyorum ve zengin hayatıma evet diyorum. Oley be, çok güzel çıktı gerçekten. Evet, geldik efendim İkizler Burcumuzun falını açmaya. Şuraya bakar mısınız? Tombul bir kuş, bir direğin üzerinde haber, hem de kocaman bir haber geliyor. Bir kişiye sırt dönüyorsun. O kişiyi artık hayatından çıkarman gerektiğini anlıyorsun. Kadın ya da erkek. Onu bilemem. Herkese göre değişir. Burada ne kadın ne erkek belli değil. Belki bir kadın bir erkek vardır. Evet, böyle öyle bir kapı açılıyor ki bıçak gibi keskin. Artık bunu görmen lazım. Bunu görmezsen bu kapının ardındaki şansları da göremezsin. Korkma, o kapıyı aç. Bir yenilik hakikaten var hayatında. Çok güzel ama sen gözetleniyorsun. Yani bir sürü göz senin üzerinde. Sevilen bir kişisin. Fakat partnerinle bir zorluk yaşıyorsun sanki. Hani sanki ona stop, dur gibi bir şey söylemiş yani. Dur bakalım, benim hayatımda bundan ileriye gidemeyeceksin gibi bir şey var. Evet, burada B harfi, C ya da Ç olabilir. Bunun yanı sıra evet böyle bir yan yana harfler dizelenmiş. A harfini görüyorum. Bir anlamda sen bakın dipte bir hayvan çıkmış, evcil hayvanlar ama bir de deniz atı çıkmış. Şans. Evcil hayvanları biraz besle. Kediye köpeğe mama ver ya da veriyorsan o sana çok güzel dönecek. Çok büyük bir şans olarak dönecek. Evet, dileğini tut bakalım İkizler Burcumuz. Dileğini tutuyorsun. Dileğin anında ve de çabucak oluşmuş vaziyette. Gerçekten hatta iki dilek geçirmiş olabilirsin içinden. Çünkü sanki böyle İkizler Burcu'su ya karar veremiyorsun dileklerin arasında bile. Kocaman bir balon, yeni bir hayat. Evet, çok düşünüyorsun, çok düşünüyorsun bir konu hakkında. Ve burada gerçekten birilerine karşı bu fırtına uyarısı var ya, stop demişsin. Yani bu olaya karşı, bu duruma karşı stop dur demişsin. Bu da senin güzel bir hayata başlaman, değişik ülkelere gitmen ya da ne bileyim değişik uzaklık kültürlere, başka başka şehirlere yolculukların çıkmış. L ya da I, I olabilir harflerim var. Aa, burada evet rakam olarak bunda da hiçbir şey göremedim ben. 9 rakamını şimdi gördüm. Tertemiz temiz gözyaşı, dileğin oluştuğu zaman tertemiz temiz gözyaşın sana akacak böyle avuçlarına. Gelecek bazı gizli bilgiler de gelecek. Bunları da öğreneceksin. Temiz temiz de yolculuklar var. Temiz temiz hayatında geçirecek olduğun yolculuk var. Hayat yolunda bir değişim. Gayet güzel çıkıyor. Fırtına uyarısına dikkat ediyorsun. Ve efendim ben böyle ortalığı batıra batıra geldim. Sevgili Yengeç Burcumuza, sevgili Yengeç Burcumuza geldik. Şimdi sevgili Yengeç sen de bakalım Merkür Retro'nun olduğunu unutma. Çünkü Merkür Retro'da ne yapıyoruz? Enerjimiz yarıya düşebilir. Neslihan Şirin diğer kanalımda Merkür Retro videosunu izle. Zaten Merkür Retro videosunu da açılma kapanmalı böyle kutucuklara koyacağım hani bu videonun sonunda. Bakalım hangi evde geçiriyorsun bunu izlemen gerekli. Evet. Şimdi hemen geldik, hemen geldik. Bakalım sevgili Yengeç Burcumuz. Hemen açıyoruz kartlarımızı. Sevgili Yengeç Burcu güzel bir Haziran. Aa, ya bu inanılmaz bir şey. Karıştırıyorum, açıyorum kartları. 3 burca da şimdiye kadar birinci çakra çıktı. Bu bir bebek haberi olabilir. Bakın bir toptan olarak yorumlarsak kasıklar mesane bölgesinde, böbrekler bölgesindeki sıkıntıları anlattığı gibi kadınsal organlarımızda işte dişi erkek organlarında bir sıkıntıyı anlattığı gibi güzel bir yenilik, bir doğum. Yani bu bir Yaşam alanında bir doğum olabilir. Yani hemen gidip bebek doğuracaksın değil. Bir yeni hareket gibi bir şey de anlatıyor. Evet, burada da bir yenilik ama sen cesaret, yolculuk düşünüyor musun? Cesareti düşünüyor musun? Siyahlar, beyazlar var ve burada cesaret yolculukta, hani hayatında yapmadığın kadar cesaret edeceksin, araba alacaksın ya da borca gireceksin, arabayla ilgili olaylar olabilir. Ve burada kılıç ası çıktı. Yani kılıç ası ne demektir? Hayatında bir karar vereceksin. Fırsat fırsat üstüne fırsatlar gelsin. Yengeç ve yükselen yengeç, ay burcu yengeci. Çünkü bakın burada sizin cesaret edeceğiniz bir yolculuk, yeni bir aşk olabilir, yeni bir iş olabilir. Ve burada da aynı şekilde yine kılıçların ası çıkıyor. Bir fırsat, yüzleşmeli görüşme, bir defne yaprağı, bir güzel yapraklar çıkıyor. Evet, burada barış çıkıyor. Bir tüy var burada. Şans geliyor, fırsat geliyor. Ve güneş, sıcaklık sıcaklık üzerine güzel bir yaz geçireceğini anlatan sıcaklık. Gelsin bakalım sevgili yengeç burçlarımıza. Güneş çıkmış. Güneş ne demektir? Bir sıcaklık, aydınlık, netlik, parlaklık, şanı, şöhret, parayı, ün. Zaten buradaki mucize de. Ay yengeç burcu kıskandım. Aman aman mucize mucize üstüne. Enerjiyi aldım, kabul ettim deyiniz. Güzel bir enerji geliyor. Sevgili yengeç burcu, olumlaman ne? Ben bir mucizeyim, mucize durumlar bana geliyor ve bereketli evrenin sonsuz kudreti kişisel gücümü artırıyor. Mucizeler bana geliyor, para aşk bana geliyor diyebilirsin. Evli de olsan aşkın kuvvetlensin. Evet sevgili yengeç, gerçekten çok güzel bir Haziran. 3 tane kapı açılmış, 3 tane bakın görüyorsunuz içinde 3 tane aydınlık. Böyle bir şey olmasın, mucize gerçekten. Bakın 3 aydınlığın var. Bu ne olabilir olabilir. Bakın zaten fincanı kulbudun, hemen bunu yaşayacaksın Haziran'da. Çok güzel müjdeli bir haber almışsın ya da alacaksın tekrardan. Anne baba gözüküyor. Aileyle ilgili güzel müjdeli muştulu haberler. Evet, kocaman bir çınar ağacı. Bu da bolluk bereketi anlatıyor. Yurt dışı haberler, bayrak sallanıyor böyle. Ve bir leylek bebeği olan olmayanlara bir bebek haberi. Koruyucu bir meleğin var. Bu da güzel bir şey. Lale çıkmış. Sana şans, şans üstüne şans geliyor. Şimdi burada sıkıntıdasın. Hala sanki sana şansların gelmeyeceğini, etmeyeceğini bir karamsar yapı var. Bunu lütfen at üzerinden. Evet, hiç bozmak istemiyorum. Güzel kapılar açılıyor ve akan şelale çıktı şimdi de bakın. Yüksekten akan bir su çıktı. Hadi bakalım. Dilek dile, dilek dile, dilek dile.
Dilek diliyoruz. Olmayacak diye bir şey yok. Kalın ve gür bir şekilde dileğin aktı. Haziran'ın sonuna doğru olacak. Merkür Retro'yu unutmayın. Birazcık engel olabiliyor. 8 rakamı çıktı burada. 1 ve 8 rakamı çıktığı gibi yeni bir şey, vallahi yeni bir araba ya da ev ya da aşk ya da yani bunlar yenilik ama bunda bir yenilik, bir güç kazanarak bir yenilik. Güç, cesaret yap kendine. Gayet güzel çıktı. Ve bakıyoruz efendim. Yolların açık. Yürü, kim tutar seni sevgili Yengeç Burcu. Sadece kıskananları görüyorum. Sadece sana karşı bir kıskançlıklar görüyorum. Ama onda da senin ritüel mi yapıyorsun, dua mı okuyorsun, her ne yapıyorsan sana o kadar büyük bir koruma kalkanı var. Yani korunuyorsun. Muhtemelen dualar yapıyorsun. Sizleri seviyorum efendim. Lütfen videonun kutucuktaki, videonun sonundaki açılan kutucuktaki tıklayın. Merkür Retro videonuzu seyredin. Çünkü hangi evde geçiriyorsunuz bu çok önemli. Hoşça kalın.